Bu dünya çok garipti. İnsanların göğüslerinde büyük bir delik vardı. Birini beğendiğinde o delikte aşkın alevi yanıyordu. Sevgi ne kadar derinse göğsündeki alev o kadar şiddetli yanıyordu. O gün Shaun elinde bir buket çiçekle hoşlandığı kıza aşkını itiraf etmeye gitti. Ama onu görür görmez tanrıça her türlü tiksinti ifadesi gösterdi. Reddedilen Shaun'un alevi hemen söndü. Her gece komşuların aşk alevleri parlıyordu ama Shaun hala tek başına bekar köpekti. Üzüntüyle otururken kapı çaldı. Shaun hızla kapıyı açtı ve tatlı görünümlü bir kız gördü. Shaun tam merhaba diyecekken yan dairenin kapısı açıldı. Meğer kız yaşlı teyzenin torunuydu. Kızın güzel yüzünü gören Shaun'un göğsünde aşk alevi bir anda yandı. Bu an Shaun'u çok korkuttu. Hemen içeri kaçtı. Bir bardak su aldı ve alevi söndürdü. Ama kader onun peşini bırakmadı. Shaun aşağı inip zarfı almak istedi fakat ona dalıp okuyunca zarf alev aldı. Kızla çarpışınca bunun farkına varıp panikle tepki verdi. Asansörde saklanabileceğini düşündü ama kız yine peşinden geldi. Kalp atışı hızlanınca Shaun'un mısırı patlayıp patlamış mısıra dönüştü. Çamaşırhaneye gittiğinde kızla yine karşılaştı. Shaun ona bakmaya bile çekiniyordu. Kız yanlışlıkla Shaun'un kıyafetlerini aldı. Shaun fark ettiğinde kıyafetler kızın aşk aleviyle çoktan tutuşmuştu. Rooftop'a gidip sakinleşmek istedi ama arkasını dönünce kızı güneşlenirken gördü. Bir anda Shaun'un alevi patladı. O gece Shaun pencere pervazında duruyordu. Aşağıda kızın büyükannesine veda ettiğini gördü. Shaun panikledi. Kız şehre geri dönerse onu bir daha göremeyebilirdi. Arabanın çoktan yola çıktığını görünce Shaun bir buket çiçek aldı, perdeleri kopardı ve paraşüt gibi aşağı süzüldü. Ama vücudunun ağırlığıyla paraşüt hızla düşmeye başladı. Kritik anda Shaun kızla karşılaştığı anı düşündü. Aşk alevi yeniden, üstelik çok daha güçlü şekilde yandı. Perdeler bir anda sıcak hava balonuna dönüştü. Shaun kısa sürede kızın arabasına yetişti. Bir patlama sesiyle Shaun arabanın tavanını delip kızın yanına düştü. Çiçekleri kaldırdı ve kıza hediye olarak uzattı. Çaresizce duran Shaun'a bakan kızın kalbinde de aşk alevi yandı.